Milyoncasını zaten bulmamız gerekiyor.
Olması lazım.
Yeryüzündeki kum tanelerinden daha fazla belki de olması gerekiyor ara türlerin. Darwin zaten bunu Teorinin Zorlukları adlı bölümde zaten söylüyordu. Diyor ki eğer gerçekten türler öbür türlerden yavaş gelişmelerle türemişse neden sayısız geçiş formuna rastlamıyoruz? Sayısız, bakın sayısız geçiş formları olmalı. Fakat neden yeryüzünün sayılamayacak kadar çok katmanında gömülü olarak bulamıyoruz bunları? Niçin? Her jeolojik yapı ve her tabaka böyle bağlantılarla dolu değil. Neden diyor? Aradan yüz elli sene geçti. Evet. Darwin zamanında işçiler kazıyordu toprağı. Yine fosiller bulunuyordu. Hatta Kambriyen dönemi fosilleri de biliniyordu.
Evet.
Ama bulunamamışlar ara geçiş formları. Bugünkü duruma bakalım. Derek Ager, çok ünlü bir paleontolog. Darwinist olmasına rağmen bugünkü durumu şöyle özetliyor. Diyor ki sorunumuz şudur. Fosil kayıtlarını detaylı olarak incelediğimizde türler ya da sınıflar seviyesinde olsun sürekli olarak aynı gerçeklerle karşılaşırız. Kademeli evrimle gelişen değil, aniden yer, yeryüzünde oluşan gruplar görürüz. Yani izleyicimizin sorduğu gibi, yani bir anda mı varoluş?
Evet.
Evet, bir anda varoluş. Paleontoloji bunu ortaya koyuyor. Yani ne demektir bir anda varoluş?
Evet. Peki bu müfredatta evet.
Eksiksiz canlılar, eksiksiz, kusursuz, tam bir eksiksiz sistemlerle bir anda, organları bir anda ortaya çıkıyorsa bir sistem, bir canlı, bu tabii ki sonsuz bilgi sahibi yüce bir yaratıcının bir anda ol demesi yaratması anlamına gelir.
Peki e, ansiklopedilerde yıllarca kalan e, bir Piltdown hadisesi vardı. Bu Piltdown adamı vardı.
Evet. Ondan söz edeyim size. İsterseniz e, bu sözde insanın evrimi konusunu burada az önce ilk bölümde bahsetmiştik. Arayı hmm. soyu tükenmiş maymun ırklarına ait e, fosillerle dolduruyorlar. Ortasından insana, modern insana kadar, modern diye nitelendirdikleri insana kadar ki arayı da soyu tükenmiş insan ırklarıyla dolduruyorlar. Neandertalleri mesela hmm. bakıyorsunuz onu da bir yere koyamıyorlar. Çünkü Neandertaller bugün modern insan olduğu zaten kanıtlanmış durumda. Sosyal bir hayat yaşadıkları, işte evet. çevrelerinde bulunan flüt, müzik aletleri gibi, işte evet. pek çok detayla, dikiş iğnesiyle modern insan oldukları anlaşılmış. Onu da bir yere koyamıyorlar. Çünkü bizden daha cüsseleri yüksek, büyük. Beyin hacimleri daha büyük. Onu da bir yere koyamıyorlar. Evet. Pigmeleri hani olsa koyarlardı. Yani bu tip bir hikaye ancak masallarda olur. Yani masallarda biliyorsunuz bir kurbağa, bir kurbağa işte bir prense dönüşebiliyor ama bu yani masallarda olabilecek bir iddia.
Peki bu rekonstrüksiyonlar var. Mesela
Bilimsel bir temeli yok.
peki bu resimler çiziyorlar. Rekonstrüksiyon denilen resimler.
Evet.
Ee, bazı fosilleri buluyorlar.
Ona.
Ne bileyim mesela diyelim bir tane işte diş buluyor. Bir kemik parçası buluyor. Ve ha işte tam e, istediğim bir örnek verdiniz.
Nebraska adamı.
E, bunu çizmişler. Bu, bu dişten evet. Bunun dışında da yani birçok e, canlandırma var. Bir tek bu değil de bir sürü.
Evet, evet.
Bunu ne, nasıl çiziyorlar? Yani kemikten e, yola çıkarak e, bir canlının e, derisini, kıllarını, efendime söyleyeyim, diğer işte kıkırdaksı yapılarını bu şekilde canlandırmak mümkün müdür? Bilimsel olarak böyle bir müm- mümkün mü?
Şimdi bilimsel olarak bakın, eğer bilimsel yani objektif olarak söylenecekse, ki bunu kendi ifadeleri de var, böyle bir şeyin bir mantığı yok. Tek bir dişten çıkar, yola çıkarak siz bir insanın Postürünü, ayakta nasıl duruyor, işte vücut şeklini, kolları ne uzunluktaydı, ayakları ne uzunluktaydı, kafatası hacmi neydi? Buna karar verebilir misiniz? Elinizde tek bir diş varsa.
Nasıl verebilirsiniz ki yani?
Ama bakın vermişler. Nebraska'da, Amerika Birleşik Devletleri'nde bin dokuz yüz sekiz yılında bir, bir bilim adamı çıkıyor, diyor ki ben diyor bir tane diş buldum diyor. Hemen onu alıyorlar, işte müzeye götürüyorlar ve diyorlar ki biz insanla maymun arasındaki ara geçiş formunu bulduk diyorlar.
Evet, bu diş yani ara geçiş formu diş mi oluyor?
Ve, ve bu çizimleri, evet, ara geçiş formu işte ara geçiş canlısına aitti diyorlar.
Hı.
Böyle bir iddia ile bakın işte insanın bütün vücudunu çizebilmişler dişten yola çıkarak. Hızlarını almamışlar, eşini de çizmişler.
Hatta eşini de çizmişler.
Artı yaşadığı çevreyi ve işte vesaire onları da çizmişler.
Evet.
Bakın dişten yola çıkarak siz bir hiçbir şekilde e, yumuşak dokulara karar veremezsiniz kemiklerden yola çıkarak.
Evet.
Derisine karar vermişler, saçları uzun muydu, kolları uzun muydu, kullandığı aletler neydi? Bu iddia uzun bir süre e, müzelerde sergilendi bu şekilde. Test e, kitaplarına da girdi. Yani özellikle öğretim kitaplarında da yer aldı bu çizim. Ta ki bir süre sonra bu dişin ne bir insana ne bir maymuna ait olmadığı anlaşılıncaya kadar anlaşıldı ki bu bir soyu tükenmiş bir yaban domuzuna aitmiş. Ondan sonra Nebraska adamı bundan sonra Nebraska domuzu olarak bilinmeye başladı.
Şimdi bir saniye. Çok önemli bir şey. Yani bir diş buluyorlar.
Evet.
Bu dişi diyorlar ki bir e, tamam ara geçiş formuna ait bir e, canlının dişi veyahut da başlı başına bir ara geçiş formu olarak kabul ediyorlar. Bu dişi alıyorlar. Ondan sonra şu anda ekranda gördüğünüz resmi bundan yola çıkarak, e, çıkarak çiziyorlar, rekonstrüksiyon yapıyorlar.
Evet.
E, hatta yetmiyor, eşini çiziyorlar, yaşadığı sosyal çevreyi çiziyorlar. İşte bir hayali bir şey ortaya çıkıyor ve bu üniversiteler, enteresan olan da üniversiteler bunu alıyor.
Müzeye girebilmesi.
Müzelere giriyor, e, test kitaplarına giriyor, şuraya giriyor.
Evet.
Yani bu nasıl oluyor? Yani bu sonra bir anlaşılıyor ki domuza ait.
Evet.
Yani bu vahim bir durum değil mi?
Evet. Bilim dünyasına e, hakim olan ateist bir anlayış var. Yani biz buna e, Darwinist diktatörlük de diyebiliriz. Hiçbir şekilde Allah'ın varlığını kabul etmemek adına savununa gelen bir teori biliyorsunuz, evrim teorisi. Ve ate, evrim ateizmdir der zaten Amerikan Bilimler Akademisi. Mesela bunu normal politikası olarak almıştır. Ee, ve Nature mesela onların ve Science dergileri onların yayınlarıdır.
Onların dergileri, evet. Evet.
Ve e, bilim dünyası evrimi bir ideoloji olarak zaten kabul ediyor. Bir ideoloji olarak kabul ediyor ve hiçbir şekilde üniversitede de Allah yaratmıştır ifadesi kullanılmamak adına bu e, militan bir şekilde savunuluyor.
Peki başka örnekler var mı böyle?
Tabii var. Mesela burada da bir tane çene kemiği görüyorsunuz. Bu çene kemiğini bulduklarına buna bir bilimsel olsun diye bilimsel imajı vermek adına Latince bir isim verdiler. Ramapithecus dediler. Daha sonra bu şekli şemayı çizdiler.
Ama bakın hiçbir şekilde siz bir dişte, bir çeneden yola çıkarak buna karar veremezsiniz ki. Yarı insan yarı maymun dediler bu. İnsanla maymun arası bir ara geçiştir dediler, iddiada bulundular. Daha sonra anlaşıldı ki bu hiçbir şekilde bir, ne insanla hiç benzeşmeyen bir canlıya ait. Daha sonra bulunan kemikler. Ama bir maymuna aitmiş. Soyu tükenmiş bir maymuna aitmiş.
Evet.
Burada da bakın o işte bahsettiğiniz bilim adamlarından bir grubu görüyorsunuz. bin dokuz yüz on iki yılında böylesine üzerinde tebessüm, mutlu bir ifadeyle böyle fotoğraf çekmişler anı e, olsun diye. Burada çok büyük keşif yapmışlar bu bilim adamları. İngiltere'nin e, şeyde Piltdown çukurunda İngiltere'de hmm. bir çalışma yapmış bu arkeologlar. Ve dediler ki biz dediler insanla maymun arası bir kafatası bulduk dediler.
Evet.
Bir canlıya ait kafatası bulduk dediler.
Hı.
Ve bunu hemen apar topar bin dokuz yüz on iki yılında British Museum'a, bir İngiltere'deki en büyük işte müzesine hemen götürüp sergilemeye başladılar.
Evet. Dünyanın en meşhur müzesi.
Dediler ki bu işte çok büyük delildir, işte evrim teorisi tamam kanıtladık artık dediler. Hmm. Ve sergilemeye başladılar. Bunun üzerinde yapılan çalışmalar var. İşte çeşitli heykeller yaptılar, çeşitli rekonstrüksiyonlar yaptılar canlandırma şeklinde.
Bunu mu yaptılar?
Ee, işte yarı maymun yarı insanlı bu canlı dediler. Bu tip şekiller, şemalar çizdiler.
Evet.
Ta ki kırk yıl boyunca bunu sergilediler bakın. Çok ilginçtir.
Hmm.
Ta ki Kenneth Oakley denen bir bilim adamı yaş tayin metodu, bir yeni bir yaş tayin metodu geliştirmeye başlamıştı o sıralarda.
Karbon testi mi?
Yok, flor yaş tayin metodu denen yeni bir yaş tayin metodu.
Tamam.
Müzedeki bütün kemikleri, fosiller kemikleri tek tek yaşlarını belirliyor bu kişi.
Evet.
Sıra bu fosile geldiğinde hayretler, hayretler içinde kalıyor. O ne sebebi ne? Çünkü kafatasıyla çene kemiği apayrı yaşlara sahip olduğu anlaşılıyor. beş yüz milyon yıl yaşında olduğu iddia ediliyordu bu fosilin.
Evet.
Bakıyor ki hayır, öyle bir şey yok. Çene kemiği bir orangutana ait, kafatası kısmı ise bir insana ait olduğu anlaşılıyor. Ve bunlar özellikle laboratuvar ortamında alt çenedeki kemikler, dişler üst kemikteki e, kafatasındaki dişlere tamamen otursun diye törpülenmiş özellikle. Ve törpüler de açıkça netçe görülüyor. Bunu da söylüyor Kenneth Oakley bilimsel makalesinde.
Yaş belirleme testiyle çene ve kafatasının e, farklı tarihlere ait olduğunu mu buluyor?
Apayrı. Evet. Evet. Biri yeni ölmüş bir e, insana ait olduğu anlaşılıyor.
İnsan.
Çene kemiği ise beş yüz yıl yaşında bir orangutana ait olduğu anlaşılıyor. Yaş tayin metoduyla. Ve eski görünümü vermek için özellikle potasyum dikromat denen bir kimyasalla da eskitildiği anlaşılıyor.
Britannica'daki e, şey değil mi bu? Britannica ansiklopedisine giren.
Evet, bu yani bütün ansiklopedik bilgidir bahsettiğim şey.
Evet.
Her yerde buna rastlayabilirsiniz bu bilgiye. Bu evrim teorisinin en büyük e, sosyal sahtekarlıklarından bir tanesidir ama bu sahtekarlıkların en, e, yani başı sonu yok. Pek çok örneği var. Devam edebiliriz bu örneklere.
Tabii tabii.
Ve burada Kenneth Oakley şuna dikkat çekiyor. Diyor ki kırk yıl boyunca siz bunu sergilemişsiniz ama diyor bunun hakkında yapılan çalışmaların sayısı, doktora tezi çalışması beş yüz kadar. beş yüz kişi doktorasını almış bu sahte fosil üzerinde yap- yaptığı çalışma sonucu.
Bunun üzerindeki sahtekarlık o kadar net ki, yani potasyum dikromatla eskitildiği açıkça net. Dişlerin eğlendiği üst çeneye e, otursun diye açıkça yapıldığı net. Burada evrim teorisyenlerinin evrim dogmasına ne kadar körü körüne bağlı oldukları ve bunu propaganda amacıyla bir körü körüne nasıl bağlı olduklarını açıkça görünmesi açısından çok önemli bu sahtekarlık.
Evet.
Bu nasıl da fark edilemedi diyor. Sahte fosilin anlaşılmaması. Çünkü